Modelimizi şu şekilde yerleştirdik. yüzde yüz emin olmak için çok simetrik bir eskiz çizdiğimizden emin olmalıyız. Böylece dudaklarımız çıkışta çok düzgün olacak. Çizdiğim dudakların doğruluğunu mimiklerle kontrol ediyorum. Modelimizden ya da müşterilerimizden gülümsemelerini istiyorum. Burada küçük kemerimize bakıyorum. Kuşu, kanatlarımızın açılışını, Cupid'in kemeri mükemmel olmalı. Bu yüzden müşterimden bir öpücük yapmasını istiyorum. İki yarımın apekslerinin aynı mesafede olup olmadığını görüyoruz. Çok önemli. Ağız açıkken köşelerden düz bir komisür oluşturmalıyız. İki köşe de dik açı olmalı. Üst dudağımızın alt dudağa nasıl girdiğine bakıyoruz. Bir noktada birleşmesi gerekiyor. Bu yüzden fazlalıkları çizdik, iç kısımdan temizliyoruz. Dudaklarımızın hacmini almıyoruz. Bana çok hoş geliyor. Üst ve alt dudakların iki çizgisi bir noktada birleşiyor.